Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size E T E P sınavından bahsedeceğim. Nedir bu E T E P sınavı? Kim yapıyor bu sınavı? Niçin yapıyor? Yapılma amacı ne? Hangi aşamalarda yapılıyor? Ne kadar sürüyor? Bütün detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Hatta bunun için böyle kısa kısa notlar çıkardım kendime. Çünkü çok teferruat var, çok detay var. Bu detayları da videonun altına zaten bırakacağım. Oradan da okuyabileceksiniz. Sorunuz varsa da yine sorabilirsiniz. Hadi geçelim. Şimdi E T E P sınavının yapılma amacı bir kere aslında mantığı I E L T S ve TOEFL sınavları, yani uluslararası geçerli o sınavlara eşdeğer bir sınav yapmak bence çok mantıklı. Düşünsenize Türkiye'de yapılan ve I E L T S, TOEFL gibi bütün dünyada geçerliliği olan bir sınavımız olmuş olacak. Eğer doğru uygulanırsa. Pilot bir uygulama yapıldı. yirmi iki yirmi üç Temmuz'da Ankara'da bunun pilot bir uygulaması yapıldı. Ve onunla ilgili bazı detaylardan bahsedeceğim size. Şimdi sınavın amacı bir kere okuma, yazma, dinleme ve konuşma. Yani bu dört beceriyi ölçmek için planlandı. Bilgisayar ortamında yapılan bir sınav ve bu sınav yaklaşık iki yüz kırk dakika sürüyor. İkiye bölmüşler bunda. İlk birinci bölümde okuma ve dinleme bölümü var. Diğer bölümde de yazma ve konuşma becerisinin ölçüldüğü bölümler var. Şimdi ben size yavaş yavaş bunların detaylarından bahsedeceğim tuttuğum notlar doğrultusunda. Birinci bölüm okuma bölümü yaklaşık yetmiş beş dakika süren bir bölüm ve içinde beş ayrı aşama var. beş ayrı bölüm var. Toplamda otuz soru bulunuyor ilk bölümde. Her bölümde yer alan soru sayısı farklı. Okuma parçalarının zorluğu Y D S, I E L T S, TOEFL gibi sınavlarda sorulan sorulara çok yakın. Yani bu sınavı yapabilmeniz için zaten sizin minimum B iki seviyesinde İngilizce biliyor olmanız lazım. Hatta sınava giriş şartlarından bir tanesi de bu. Diğer bir aşama ise e, dinleme bölümü. Dinleme bölümünde dinleme becerisini ölçebilmek amacıyla yaklaşık otuz beş tane soru soruluyor size. Ve bu soruların yaklaşık iki dakika ile dört buçuk dakika arasında değişiyor sorular, soruların uzunluğu. Burada geçen konuşmaları sadece bir defa dinleyebiliyorsunuz. Bunu dinledikten sonra sizin o sorulara cevap vermeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, ilk bölümlerde daha kısa ve daha basit seviyede sizi çok zorlamayacak sorular soruluyor. İkinci bölümde ise iki kişinin farklı konular hakkında konuştuğu ve yaklaşık dört buçuk dakika süren dinlemeler yapıyorsunuz ve bunlara cevap vermeye çalışıyorsunuz. Üçüncü bölümde ise daha akademik dil ağırlıklı bir konuşma geçiyor. Bunu dinliyorsunuz ve bunlara cevap vermeye çalışıyorsunuz. Birinci ve ikinci bölüm, yani okuma ve dinleme bölümü geçtikten sonra da yaklaşık on beş dakikalık bir molanız oluyor. Ama şöyle düşünün, eğer dinleme bölümünü hızlı yapabilirsiniz, mola sürenizi biraz daha uzatabiliyorsunuz aslında. Üçüncü bölüm yazma becerisi. Burada da sizin yazı yazıp yazamadığınızı ölçüyorlar. Yine klavyeden yazı yazabiliyorsunuz ki bu noktada klavye çalışması yapmak, on parmak çalışmak çok daha sağlıklı olacak çünkü hızlı yazmanız gerekiyor.
İlk bölümde sizden, yani üçüncü bölümün ilk bölümünde, yazma becerisinin ilk bölümünde sizden bir blog sayfasında yer alan durum, görüş, haber ya da ona benzer bir şeyle ilgili iki yüz elli kelimelik bir yazı yazmanız isteniyor. Şöyle güzel bir yanı var. Yazı yazdığınızda ekranın sağ alt köşesinde kaç daha kaç kelime yazdığınızı görebiliyorsunuz. Kaç kelime eksiğinizin olduğunu da görebiliyorsunuz. Ortalama iki yüz elli kelimeden oluşan bir metin yazmanız isteniyor sizden. Ayrıca bu bölümde mesela herhangi bir teknik arızayla karşılaşmamak için sizin sınavınız otomatik olarak yaklaşık yirmi otuz saniyede bir otomatik olarak sistem yazdıklarınızı ne yapıyor? Kaydediyor. İkinci bölümde ise T R T World Haber kanalından ortalama iki buçuk dakikalık bir video izlemenizi istiyorlar. Daha sonra sizden iki yüz elli kelimeden oluşan bir kompozisyon yazmanızı istiyorlar. O izlediğiniz haberle ilgili. Üçüncü bölümde ise bir mailde yer alan bilgileri kullanıp o kişiye bir cevap vermeniz isteniyor. Bu yazım işlemini yaparken kelimeleri doğru yazmaya, noktalama işaretlerine, virgüllere vesaire her detaya dikkat etmeniz gerekiyor. Bu son bir maile cevap verdiğiniz kısımda da sizden ortalama yüz yirmi kelimeden oluşan bir cevap yazmanız isteniyor. Geldik dördüncü bölüme, konuşma bölümüne. Konuşma bölümünde de öncelikle mikrofonunuzun doğru çalıştığından emin olmanızı rica ediyorum sizden. Toplamda dört bölümden oluşuyor konuşma bölümü. İlk konu aslında favori kitabınız, şarkınız, filminiz ve buna benzer şeylerle ilgili sizin konuşma yapmanız isteniyor. Bununla ilgili size düşünmeniz için yaklaşık bir on saniye süre veriliyor ve konuşmanız bekleniyor. Ortalama konuşma süreniz on beş ile kırk beş saniye arasında bitiyor. İkinci bölümde ise son doğum gününüz, tatiliniz, sınavınız ve ona benzer bir soru soruluyor. Yine on saniye düşünüyorsunuz, sonra devam ediyorsunuz. Üçüncü bölümde ise konu daha akademik. T R T World Haber kanalından ortalama iki iki buçuk dakikalık bir video izliyorsunuz. Daha sonra yine bir müsvedde kağıda not yazmanıza müsaade ediliyor bu esnada. Video bittikten sonra yine adaylara düşünmek için on saniye süre veriliyor ve ondan sonra konuşmanız bekleniyor. Son bölümde ise adayların kendini tanıtması isteniyor. Yani siz kendinizi tanıtıyorsunuz. Aslında burada baktığınızda mantığına özellikle son bölümde zordan kolaya doğru gidilmiş. Yani ilk bölümde sizin kendinizi tanıtmanızı isteyip sonrasında diğer aşamalara geçebilecekken kendinizi tanıtma aşaması için son bölüm bırakılmış. Onun için de on saniye süre verip sonrasında sizin kendinizi tanıtmanız isteniyor. Ee, özellikle bu sınava girecek adayların bir B iki seviyesinde İngilizce biliyor olması ya da Y D S, E Y D S'den minimum yetmiş puan ve üstü puan alması bekleniyor. Yani bakın aklınıza şu gelmesin. Bu sınav Y D S'nin yerine, YÖKDİL'in yerine ya da E Y D S'nin yerine geçer mi? İlerleyen sürelerde onları eleyebilir muhtemelen diye tahmin ediyorum ben. Çünkü çok kapsamlı. Yani bir Y D S'den, E Y D S'den, YÖKDİL'den çok daha kapsamlı soru ve karşı tarafı analiz etme şekli. Ama ilk etapta hayır, amaç Y D S'nin E Y D S'nin yerine geçmesi değil. Amaç I E L T S ve TOEFL gibi dünyada tanınırlığı olan, kabul görmüş sınavlara eşdeğer bir sınav yapmış olmak. Çok mantıklı. Umarım doğru uygulanır ve doğru uygulanırsa hem e, nitelikli, gerçekten dil bilen insanların girebileceği, kendini kanıtlayabileceği bir sınav ortaya konmuş olur. Hem de sadece Y D S gibi çöz babam çöz, çöz babam çöz babam çöz babam gibi böyle soru odaklı ya da sadece gramer odaklı bir sınavdan ziyade dört aşamanın da ölçüldüğü, kişinin gerçekten o dili doğru kullanıp kullanmadığını ölçen çok ciddi, çok güzel bir sınav elde etmiş olacağız gibi görünüyor. Yine bununla ilgili sorunuz olursa, kafanıza takılan bir şey olursa bana mutlaka yazın. Bu sınav Türkiye'ye hayırlı olsun diyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Dikkat edin.